I gave these niggas birth. That's why my fans in my show screaming, take me.
Bir günde karşınızdayım. Sevgili dostlarım, bu seferki firmamız Çanakkale Truva Turizm. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi aracımız 2018 model olup 2+1 dizaynında dizayn edilmiş 41 kişilik bir araçtır. Aracımızın dış bölmesine baktığımız zaman böyle devam edelim. Aracımızın dış bölmesine baktığımızda gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, dış bölmesini çekmeden önce müşteri temsilci numarasını söylemek istiyorum. 444 00 17 numarayı arayıp bilgilerinizi verebilip istediğiniz her şeyi söyleme hakkına sahipsiniz. Bu gördüğünüz resimde Seyit Onbaşı 210 okka mermiyi taşıdığını görüyorsunuz. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi Türk bayraklı şehitlik abidesini, yani özür dilerim, saat kulesini görmektesiniz. Burası saat kulesinin olduğu taraflar. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi burası Türk askerinin olduğu yer. Burası şehitlik abidesi. Ve simgesi de barışa ev sahibiyiz diye geçiyor. Bu Truva atı. Şimdi arkaya doğru geçelim. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi Çanakkale Truva Turizm'in adı ve 2+1 ekstra geçmekte. Şimdi bu tarafa doğru baktığımızda bir de şunu söylemek istiyorum dostlarım. Çanakkale Truva Turizm'den bilet almak isteyen yolcularımız obile.com sitesine gelip biletini güvenle alabilirler. Şimdi içeriye doğru geçelim. Sevgili dostlarım, içeri geçmeden önce şu pandemi süresi içerisinde bütün firmaların aldığı ilk kurallardan biri olan dezenfektanı görmektesiniz. Burada gördüğünüz gibi bizi bir personel bölmesi karşılıyor. Burası gördüğünüz gibi ufak bir buzdolabımız mevcut. Sevgili dostlarım, görüyorsunuz kaptanımızın şoför kokpit kısmı. Burada maşallah her türlü özelliğe sahip bir şekli var, görüyorsunuz. Sevgili dostlarım, bir de gördüğünüz gibi burada kaptanımızın yolcularımıza anons sistemi, dinlenme tesisine girişte de çıkışta da ve son varış yerine vardığında yaptığı anons. Bu gördüğünüz ön kamera sistemi. Arkaya doğru ilerleyelim. Maşallah çok da güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Arkaya geçmeden önce şunu göstermek istiyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi üst bagaj kısmı geniş olup eşyalarınızı rahat bir şekilde koyacağınız bir kapasiteye sahip.
Şimdi koltuklar arasındaki mesafeyi test etmek istiyorum. Sevgili dostlarım, koltuklar arasındaki mesafeyi test ettiğimizde gördüğünüz gibi çok geniş olup rahat bir şekilde yolculuk yapacağınız bir alana sahip. Televizyonlarımıza baktığımızda televizyonlarımızın markası Bluecom diye geçmekte. 10 inç özelliğine sahip olup internet, Wi-Fi, oyun, her türlü ihtiyacınızı gidereceğiniz bir kapasiteye sahip. Bu gördüğünüz yer cep telefonunuzu USB kablosu getirerek şarj edeceğiniz bir yer. Sevgili dostlarım, bu gördüğünüz 220 volt elektriğin bulunduğu yer, cep telefonlarınızı, bilgisayar, laptoplarınızı şarj edeceğiniz bir alan. Gördüğünüz gibi son teknolojiyle donatılmış klima sistemini görmektesiniz. Sevgili dostlarım, arkaya doğru ilerlediğimizde bu gördüğünüz ayna kaptanımızın orta kapıdan inen yolcuları kontrol ettiği bir aynadır. Burası gördüğünüz gibi büyük bir buzdolabı. Burada meşrubatınızı, suyunuzu koyacağınız bir buzdolabı var. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi servis arabası. Ya, burayı açmak istemiyorum ama burada kaptanımızın yatıp dinlendiği yer. Burada çay ve kahve için ısıtılan dijital kahve makinesinin bulunduğu yer. Şimdi arkaya doğru baktığımızda dostlarım, arkaya doğru baktığımızda gördüğünüz gibi dörtlü bir koltuk sistemi mevcut. Şimdi şunu da dile getirmek istiyorum dostlarım. Çanakkale Truva Turizm pandemi süresi içerisinde yaptığı kuralları bahsetmek istiyorum. Araçlarını her sefer sonunda ve her sefer başında dezenfektan ile temizlemekte. Çay ve kahveler yasak olduğundan dolayı meşrubatlarını ve yolcuların himayesine sunmakta. Bisküvilerini ve keklerini de ambalajlı bir şekilde yolcularına sunmakta. İçeri girerken maskesini maske vermekte ve ayrıyeten bir de şunu da söylemek istiyorum dostlarım. HES kodu olmadığı sürece kesinlikle bilet alamıyorsunuz Çanakkale Turu ve Turizm'den. Çünkü HES kodu sağlığınız için önemli olan bir koddur. Şimdi oturma düzenine gelelim. Sevgili dostlarım, aile kan bağı ve soy isimleri birbirini tutan yolcularımız bu iki koltuğa oturabilirler. Ama tek başına Çanakkale'ye gitmek isteyen yolcularımız kesinlikle ve kesinlikle bu koltuğa oturup bu koltuğu boş bırakmak zorundalar. Çünkü sosyal mesafe kuralına uymak zorundalar. Bir de sevgili dostlarım, Çanakkale Turu ve Turizm 20 ile sefer yapmakta. 40 adet araçları bulunmakta. Kalitesini göstermekte. Sevgili dostlarım, Çanakkale'ye gidecek olan yolcularımız Çanakkale Truva Turizm'i tercih etsin. Huzurlu bir şekilde yolculuğu tercih etsin. De başta dediğim gibi kalitesi, hizmeti, güler yüzlülüğü, anlayışı ön planda. Eğer ki Çanakkale'ye gidersem benim tek tercihim Çanakkale Truva Turizm olacaktır. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.